Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz üzere üç aydır bir süredir yoktum. Ee, üç aydan sonra ilk kez elime telefonu alıp bir vlog çekmek istedim. Çünkü saçlarımı boyatmaya gidiyorum. Biraz heyecanlıyım. Uzadılar. Böyle rengi falan bayağı değişti. Bakalım nasıl olacak dedim, hep beraber bir görelim. Arkadaşlar geldik, şimdi saçlarımı yapacağız. Umarım güzel olur. Ee, Bahçeli Evler'deyim. Espra Kuaför'de. Bakalım göreceğiz nasıl olacak.
Evet, süper.
Evet.
Oo, süper, harika. Benim de etiketleyin lütfen.
<laughs>
Gördüğünüz gibi saçımın açma işlemindeyiz şu an. Bayağı her tarafa paketler açıldı. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl olacak. Ee, size istediğim rengi yanına şuraya koyacağım. Göreceksiniz. Bakacağız bakalım olacak mı olmayacak mı. Arkadaşlar şimdi saçımı yıkadık. Kaşımla arasında tabii bir fark oldu. Çünkü ben kaşımı açmıştım. Bunu da halledeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, geçiş boyası yapıldı. Yani az kaldı. Bunu çok merakla bekliyorum. Sarısını çok beğendim. Güzel olmuş.
Var.
Çok güzel olmuş rengi.
Evet. Bir sonrakilerinde aradakilerine daha da alacağız. Hepsini.
Mesela ne zaman gelmem gerekiyor bir sonraki için? Bir ay sonra mı?
Yok, dört beş yani. Tabii.
dört beş ay mı? Ay ben bu rengi çok beğendim. Bu bayağı iyi oldu.
Tam bebek sarısı.
Şu an moralim çok yerine geldi.
Sergilerde kullanılan. Biraz komple kurut.
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Ellerinize sağlık.
Harika oldu. Gökhan Bey, elinize sağlık.
Sizin de yapsınlar.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Yunus Bey, sizin de elinize sağlık.
Size de çok teşekkürler. Arkadaşlar şuraya bakın, çok hoşuma gitti. Ay moralim çok yerine geldi. Çok çok güzel.
Bu ne için?
YouTube.
Evet arkadaşlar, saçımın son hali gördüğünüz gibi. Tabii daha maça yapılacak. Görüyorsunuz. İstedim oldu. E, moralim şu an acayip yerinde. Saçlarım çok güzel oldu. Artık tamamen şu an sarışın olduk.
Var mı başka bildiğiniz?
Arkadaşlar evet, saçım çok güzel oldu. Gökhan Bey ve ekibi çok güzel şekilde ilgilendi. Onlara çok e, teşekkür ediyorum. E, alta Instagram adreslerini bırakacağım. Gerçekten ellerine sağlık, haline bakın. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Ataköy'e gideceğiz. Ee, ikinciye yaptırıyorum. Daha önce bir kere yaptırmıştım tırnaklarımı. Bu sefer e, İstanbul'da bir yere gideceğim Cansay diye. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar şimdi e, Ataköy Nivo Rezidans'a geldik. Benim normalde on ikide. E, bakalım soracağım, erken alabilirlerse erken alacaklar. Yoksa burada bir A V M var. Orada biraz dolanacağım. Arkadaşlar şimdi geldik, asansöre biniyoruz. on dördüncü katta. E, Cansay, aynen Cansay ismi. Arkadaşlar erken geldiğimiz için almadılar. on bir buçukta gelin dediler. Ben de dedim ki bir kahvaltı yapayım. Böyle oturdum bir yerde kahvaltı yapıyorum. Bu arada Airport Outlet A V M acayip güzel şeyler var. Arkadaşlar geldim, şimdi beş dakika daha bekleyeceğim. Geldik bakalım. Bu arada hava çok sıcak. Şöyle manzaramız. İçerisini de çekeceğim zaten size. Ben birazdan işleme başlayacağız. Size içerisini de çekeceğim. Ee, şöyle.
Şansın lütfen.
<laughs> Arkadaşlar işleme başladı şimdi. Manikürdeyiz şu an. <laughs>
Beni bir gülme tutar. Beni bir gülme tutar.
Tamam. İçerisi böyle arkadaşlar. Cansay. Ay pardon. Arkadaşlar kısalttık tırnaklarımızı. Arkadaşlar törpüye devam ediyoruz. Törpülüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz işte. Durumlar böyle. Arkadaşlar işlem bitti. Şöyle tırnaklarımı şöyle göstereyim. Şu şekil bir şeyler yaptık.
Şimdi mezuniyet için elbise bakacağım. Şu an almayacağım ama sadece bakacağız. Yani bilmiyorum. Ben taşlı file elbise istiyordum. Bir de böyle bronz bir renk istiyorum. Böyle hani bronz, kayısı rengi gibi. Ama bulabilecek miyim bilmiyorum. O yüzden şimdi bakacağız hep beraber. Bu arada arkadaşlar tırnaklarım. Şu güzelliğe bakın. on numara oldu. Çok güzel oldu. Bakın. Arkası böyle. Böyle bir elbise. Burası da böyle taşları falan var. Böyle bir elbise. Neden bana başladın biliyorsun? Evet arkadaşlar, bu da başka bir elbisemiz. Bu da saç rengi bir saten elbise böyle.
Ay sorma sorma valla. İyice tavan yapmış vaziyette yani.
Bu da böyle.
Aynen.
Ama ben az önceki elbiseyi çok beğendim. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir üç dört gün geçirdim. Ee, bunu sizinle paylaştım. Söylediğim üzere üç aydır video çekmiyordum. Çekmediğim için de açıkçası video yapmayı unutmuşum. Ve üç haftadır elimde videolar bulunduğu halde videoyu atamadım. Böyle hiç yapasım gelmedi. Dediğim gibi depresyondaydım zaten. Şimdi biraz biraz e, çıkmış bulunuyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.